ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerde. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zamanlar bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisanı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmaktı.